Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, güzel bir
Söyleyeyim ben.
Türk müsün? Türk müsün? Dediğinden bir şey anlamıyorum.
Rozhok'a gelin kanka.
Oğlum şarkının sesi kötü geliyor.
Rozhok.
Güzel bir şarkı aç da dinleyek. Oğlum noy noy noy. Aferin.
<laughs> Çocuk arkadaşlar kafayı yedi. Rozhok'a gel kanka, Rozhok'a.
Kanka ben mikrofonu kapatıyorum. Daha fazla dayanamayacağım.
Ta
Ağlayacağım şimdi. Eski sevgilimi hatırlıyorum.
Tamam Rozhok'a gel sen.
Söyledi ırkımız çağlardan çağlara. Adamsın abi.
Oğlum sen de kardan adammışsın be. Vallahi Rozhok'a gelenler inşallah olur. Bu arada arkadaşlar ben takımlı kasıyorum. Sadece otomatik eşleşmeyi kapattım. Öyle, öyle bir güzel bir video çekeceğim. Çekebilirsek inşallah. Adamlar öldürüyor be. Adam gelmedi be ya. Tokileri de gelmedi. Ne yapacağız biz? School'da yok. Rozhok'ta yok. Vallahi kuş bakış yaptım herkese. Ben aha. O bir kişi var. Oh be, o da benim leşim olsun ya. Bırakın lütfen. Direkt buradaki hangarlardan silah bulup hemen adama yöneleceğim. Shotgun var ya. Oh bir D P valla. Adam hangi eve girdi burada? Şöyle girmiş olabilir. İnternet yapma ya. Ha. Bak internet lütfen bak. Şu an adam gelecek vuracak. Bak emetim seksen yapma. İnternet bak. Yapma.
Hı hı. Sıkıyorlar, tamam. Sen dedin ki şu an. Akıncı gel beni vur dedin. Ben de senin dediğine hadi uyacağım. Ama dürbün bulmam lazım kanka, sen oradan. Az ki ben gören de Ersin Yekin zannedecek. Silah yok lan, ne yapacağız? Ay dürbün yok. Kurşun yok. Alacağız. Aa gördüm. Gördüm lan sizi. Tarzan, Tarzan. Arkadaş var mı genç? Arkadaşını da gördüm ben. Başka adam var mı ya? O bak ateş atmış. O ne kız? Abi video çok iyi oldu ya. Vallahi adam gelmiyordu. Elinde sonunda geldi.
Ama güzel bir üç versus bir attık ya. Oh ne güzel. Kar doksan sekiz de getirmiş. Bir tek M dört eksik ya. M dört eksik. Ama bence bunun ben bir abonesiyle like'ını alırım abi. Görenler lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videoyu burada durduruyorum. Çatışma olunca tekrar açacağım. Hadi kendinize iyi bakın. Ha, arkadaşlar şöyle bir şey var bir de. Hani adamlar sizi vuruyor ya arkadaşlar. Ondan adamları hemen banlamanıza gerek yok. Adamlar belki el becerisiyle de vuruyor olabilir sizi. Ondan her sizi vurana bence şey yapmaya gerek yok ya. Banlamaya gerek yok. Bu evlere de bakmam lazım. M yedi yüz altmış iki iyi ya. Ama yok. Oyun kastı benim. Adam olabilir. Aynen oyun çok pis kasıyor. Al işte ya. Lütfen yapma. M S yetmiş altı yapma. Gidiyor ya, uzağa gidiyor. Redstone'u bana ver. Ama, ama arkadaşlar o dört yani üç versus birdeki e, el bombasıyla öldürdüğüm adam ben çok şekil vurdum ya. Ben o adamın oraya nasıl nereye geçtiğini görmedim. Görseydim daha önceden rushlardım tam tuttuğumda.
Ben araba kovalamayı çok seviyorum derken bot. İyi ya, kill, kill, kill. Ya ben bu işin şek şekilini öldürmem yok mu ya? Olmadı. Abi çok güzel vurdum ama ya. Bunun like'ını bir verin lütfen, abone. Öyle bir güzel vurdum ki. Vuracağımı bir gram düşünmüyordum ama vurdum. Ah çok iyi, altı x var. üç seviye çantada. İyi ya, idare eder çok iyi. Enerji içeceğine zor basıyorum ya. Hep zıplama tuşuna gidiyor. Anam oraya drop inmiş lan. Adam var mıdır acaba? Ben o drop'a bir gitmem lazım. Gitmezsem içimde kalır. Ya bu ne ya? M S'im yine de çok ışınlıyor oyun beni. İnşallah bir A V M çıkar da. Lootlamamışlar lan. Anam. Vallahi benim için bu çok iyi oldu. Abi şu A V M mermisi azıcık daha çok yükselseler daha güzel olacak da. Kalsın. Adam var gibi geldi bana ya. Yok, yok herhalde. Bence bu school'da adam var. Oyun ne oluyor ya? Adam var. Ben biliyordum Tokyo'larda böyle.
Abi ne oldu ya? O kadar çok ayak izi var ki. Bu ne ya? Abi ben bu adamı ta ilk neden ilk öldürmeyi de bu adam yapmıştı. Adamın leşine bak, on altı. Adam iyi oynuyor ya. Adamın eline sağlık, ne diyeyim. Videomuz bur- burada bitiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sonraki videomda herkese selamlar.